Osmanlı Devleti'nde itfaiye tertibatından bahsedeyim mi size? Üsküdar Meydanı'nda arkamda Mihrimah Sultan Camii dururken itfaiye tertibatı ne alakası var? O kadar alakası var ki bu fotoğrafı gördüğümüzde vay be dedik. İşte bu fotoğrafı sizinle paylaşmak istiyoruz. Osmanlı Devleti'nde 1718 tarihinde imzalanmış Pasarofça Antlaşması ile başlayan, 1730'da Patrona Halil ayaklanmasıyla biten 12 yıllık Lale Devri döneminde 3. Ahmet'in padişahlığı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sadrazamlığında Osmanlı Devleti'nde inanılmaz yenilikler yapıldı. Bugünkü anlamda kimya laboratuvarları kuruldu. Tıbbi medikal depolar yapıldı. Bugünkü anlamda konuşuyorum. Çiçekle alakalı aşılar yapıldı. İstanbul altyapı çalışmaları yapıldı. İstanbul bildiğiniz Mamuratül Aziz hale gelmiş bir şehir oldu. İşte o günlerde itfaiye tertibatı kuruldu. Osmanlı Devleti'nin kendisine ait tulumbacılar denilen Yeniçeri Ocağı'ndan alınmış askerlerden kurulmuş itfaiye tertibatı Lale Devri'nden itibaren devreye girdi. Peki Kanuni Sultan Süleyman Han'ın kızı Mihrimah Sultan için Üsküdar'ın meydanına, İstanbul'un da girişine yaptırmış olduğu bu camiye bakarak ben size bunu niye anlatıyorum? Şu an görmüş olduğunuz fotoğrafta, şimdi ekrana çıkan fotoğrafta inanılmaz bir detay var. Bakın şimdi fotoğrafta Mihrimah Sultan Camisi görünüyor. Hemen yanında 3. Ahmet döneminde Lale Devri'nde yapılan ve Üsküdar'a görüntü güzelliği kazandıran bir çeşme var. Meydan Çeşmesi, 3. Ahmet Çeşmesi ya da resmi adı ile Valide Sultan Çeşmesi. İnanılmaz güzel yürekli bir insan 3. Ahmet. Annesi Rabia Emetullah Gülnüz Sultan'a dua kazandırmak, sevap kazandırmak, içenler de ona dua etsin diye nasıl hayırlı bir çocuk. Allah hepimize böyle evlatlar nasip etsin. Annesinin ölümünden sonra annesine sevap kazandırmak için içenler dua etsin diye vakfiyesinde böyle yazıyor. Annesi adına bir çeşme yapmış. Bakın şu an burada duruyor.
Fotoğrafta çeşmenin önündeki duvar görülüyor. Fakat bakın bugün herhangi bir duvar yok. Fotoğraftaki duvarı kim yıktı hiçbir bilgimiz yok. Ne zaman yıkıldı bilgimiz yok. Fakat tahminlerimiz var. Adnan Menderes dönemindeki şehir restorasyonu sürecinde yıkılmış olabilir. Gelelim asıl ana özneye. Fotoğrafta tam olarak şu bölgede bir yerde camiye dik olarak çıkan binalar kompleksi var. Sultan Mehmet Reşat döneminde 1909-1918 yılları arasında Üsküdar Merkez İtfaiye Teşkilatı kuruldu. Şu an İtfaiye Teşkilatı biraz yukarıda, içeride. Fakat Mehmet Reşat devrinde yapılan itfaiye binası, itfaiye tertibatı teşkilatı tam olarak şuradan, şu elimle göstermiş olduğum yerden camiye doğru diklemesine gitmektedir. Fotoğrafta var olan itfaiye binası Menderes dönemi şehir düzenleme çalışmaları kapsamında yıkılan bu bina kalsa mıydı iyi, kalmasa mıydı iyi bilmiyorum ama 2021 yılında otobüs durakları, taksi durakları, gemi rıhtımları, vapur rıhtımları, meydan, cadde, binaya yer kalmadı. Sizi 2021 ile 1930'lu yıllarda çekilen at arabalarıyla normal arabaların, otomobillerin yan yana durduğu bu fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.